Deva Partisi Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Ergen partisinin Eskişehir Başkanlığını ziyaret etti.
Bilgi o kadar çok erken aşamada öğreniliyor ki
Deva Partisi Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Ergen, partisinin Eskişehir İl Başkanlığını ziyaret etti. Ziyarette Deva Partisi Eskişehir İl Başkanı İsmail Haşim Ateş ve beraberindeki partililer hazır bulundu. Toplantıda vatandaşın yaşadığı ekonomik sıkıntılara dikkat çeken Ateş, Mustafa Ergen'le birlikte sivil toplum kuruluşlarını ve esnafı ziyaret ederek sıkıntılarını, taleplerini dinleyeceklerini ifade etti. Yılbaşından hemen sonra çok olumsuz bir takım zamların geldiğini söyleyen Ateş, mutfaktaki yangın büyüyor dedi.
Mutfaktaki yangınla uğraşıyor. Böyle bir derdimiz var. Böyle bir problemimiz var ve maalesef bu yangın da gitgide büyüyor.
Partisinin eğitim politikaları hakkında konuşan ve eğitimde fırsat eşitliğinin altını çizen Ergen ise ülkede ana gündemin eğitim olması gerektiğini belirtti.
ülkenin ana gündeminin eğitim olması birinci önceliğimiz, çünkü dünya değişiyor. Dünyada teknoloji odaklı, girişimcilik odaklı yepyeni bir ekosistem var, yepyeni bir ekonomi var. Ülke olarak da en büyük ham maddemiz şu anda genç nüfus. Ne petrolümüz var, ne altınımız var ve yeni ekonominin, yeni dünyanın da ham maddesi artık petrol değil, altın değil, yerin altından çıkacak şeyler değil. Tamamen yerin üstünde beşeri sermaye dediğimiz insan ve genç olması önemli. Bugün Japonya'nın yaşlanmış bir nüfusu var, Avrupa'nın yaşlanmış bir nüfusu var, Türkiye'nin genç bir nüfusu var. Bu nüfusun işlenmesi gerekiyor.